Bir hayalim var. Başını örtenle açanın aynı üniversitede yasaksız, kavgasız, kardeşçe yaşadığı bir ülke hayal ediyorum. Bir hayalim var. Kürt, Türkmen, Alevi, Sünni ayrımı olmadan, zengin, fakir, yoksul ayrıcalığı görülmeden, imtiyazsız, sınıfsız, kaynaşmış bir Türkiye istiyorum.
Onun bir hayali vardı. Vatanında yurttaşlarının hiçbir ayrıma, hiçbir zorbalığa uğramadan şerefli ve özgürce yaşayabilmelerini hayal ediyordu. Hayatı boyunca bunun için mücadele verdi. İnandığı yoldan hiç dönmedi. O, bir saniye sonrasının bile garanti olmadığı bu fani dünyada insanın duruşunu ve idealini koruması gerektiğine inanmış, Türk-İslam ülküsüne ömrünü adamış, dürüstlüğü ve mertliği kendine düstur edinmiş, Türkiye siyasi tarihinin en önemli figürlerinden biriydi. Bugün sizlere vefatının 14. yıl dönümünde Muhsin Yazıcıoğlu'nun hikayesini anlatacağız.
Bir saniyesine bile hakim olamadığınız, hükmedemediğiniz bir hayat için, bir dünya için bu kadar fırıldak olmanın anlamı yoktur. Düz yaşayacağız. Düz duracağız, düz yürüyeceğiz. Dik duracağız, doğru gideceğiz. Allah'ın izniyle hayatım boyunca hep böyle gittim. Bundan sonra da böyle gideceğiz.
Onunki pek de duymaya alışık olduğumuz türden bir siyasetçi hikayesi değil. Zaten onu siyasetçi olarak tanımlamak yetersiz olur. O her şeyden önce kendi ifadesiyle hormonsuz bir Anadolu evladıydı. Allah'tan başka hiç kimseden korkmayan, kimseye eyvallah etmeyen, Sivas'ın bağrından kopup gelmiş, Anadolu insanının gönlüne taht kurmuş bir yiğit o. Siyasetin çamuru, kiri ve pisliği içinde temiz kalmayı başarabilmiş ender bir isimdi Yazıcıoğlu. Yaşayacaklarından habersiz 1954 yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesinin Elmalı köyünde hayata gözlerini açtı. Vatan sevdası küçük yaşlarda düştü içine. 1968 senesinde henüz 14 yaşındayken Şarkışla'da Genç Ülkücüler Hareketi'ne katıldı. Milliyetçilik duygusu etrafını sarıvermişti o farkında olmadan.
Lisenin duvar gazetesini ben çıkarırdım. Köyüme gidip gelirken 5,5 kilometrelik yolu her gün gidip gelirken kendi kendimle muhasebe yapardım.
Başarılarla ve mücadeleyle geçen lise hayatının ardından Ankara Üniversitesi Veterinerlik Fakültesini kazandı. Üniversitede Ankara Ülkü Ocakları Genel Merkezi'nde görev yapmaya başladı.
1977-78 yıllarında Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcılığı ve ardından Genel Başkanlığı yaptı. Öğrencilik yıllarında dergiler çıkarıyordu. Bunlardan en önemlisi Hasret dergisiydi. Dünyanın dört bir yanındaki Türklerden gururla bahsediyordu yazılarında.
Babam bana dedi ki dışarıda 250 milyon esir Türk var yazmışsın, doğru mu dedi. Evet doğru baba dedim. Nerede bunlar? Sınırlarımızın ötesinde. İyi de dedi. Bunlarla siz bu yaşta nasıl uğraşacaksınız?
İhtilal öncesi yıllardı. Ülke sağ-sol çatışması yüzünden çok karışıktı. Her köşe başında hem sağdan hem soldan bir genç ölüyor ve Muhsin Yazıcıoğlu hepsinin yasını tutuyordu içinde. Tam bu yıllarda Genç Arkadaş dergisini çıkardı. Eller silah değil kalem tutmalı manşetleriyle seslendi gençliğe. Ne kadar engel olmaya çalışsa da 80 darbesi gelip çattı. Yazıcıoğlu 1980 askeri darbesi öncesinde dönemin Ülkü Ocakları Genel Başkanı olarak gençliğin içine sürüklendiği kaos ortamı ve kardeş kavgasının nelere yol açabileceğini sezmişti. Darbe birçok kişi gibi Yazıcıoğlu için de dönüm noktası oldu. Muhsin Yazıcıoğlu, MHP ve Ülkücü Kuruluşlar davası sanığı olarak yargılanırken 5,5 yılı hücrede olmak üzere 7,5 yıl Mamak cezaevinde kaldı. O meşhur Üşüyorum şiirini de burada kaleme aldı.
Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerim, güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk, üşüyorum.
Cezaevinde sayısız işkenceye uğramasına rağmen milletini ve devletini sevda derecesinde seven Yazıcıoğlu, Avrupa Birliği İnsan Hakları gözlemcilerinin işkence yapılıp yapılmadığını sorması üzerine Türk devletini size şikayet edecek değilim diyerek yaşadıklarını sineye çekmiş ve devletine küsmemişti.
Toprağı saksıda, köylüyü sinemada, çileyi edebiyat kitaplarında okumadım. İçinde yaşadım, içinde geldim. Sizinle beraber olacak, sizinle çözeceğiz.
1987 yılında yine milletine hizmet için siyasete kaldığı yerden devam etti Yazıcıoğlu. Milliyetçi Çalışma Partisi'nin Genel Sekreter Yardımcılığı görevine başladı. Burada 5 yıllık çalışmasının ardından 1992 yılında partisiyle yol ayrımına gitti. Bir grup arkadaşıyla Milliyetçi Çalışma Partisi'nden ayrılan Yazıcıoğlu, 1993'te kurucu genel başkanı olduğu Büyük Birlik Partisi'ni kurdu. Büyük Birlik, davasındaki son durağıydı onun. Yolu çetindi ama hedefi basitti aslında. Birlik, beraberlik ve kardeşlik. Her şey ülke için, halk içindi.
Tarihin bizlere yüklediği bir vazife vardır değerli arkadaşlarım. Bu insanlara sahip çıkmak mecburiyetindeyiz. Onları eşkıya çetelerinin maşası olarak kullanmak isteyenlerin elinden onları kurtarmak zorundayız. Güneydoğu'da yaşayan kardeşlerimize bölünme kabul etmez bir bütün meydana getirerek bölünme kabul etmeyen bir millet olma zorunluluğumuzu ortaya koymalıyız.
Mitinglerde, toplantılarda söyledikleri halkın içinde dilden dile dolaşıyordu. O dürüstlüğün timsali olmuştu artık. Yalnız kaldı, yılmadı. Yok etmek istediler, susmadı. Her koşulda, her şeye rağmen mücadelesini sürdürüyordu. Fakat tüm Türkiye'yi yasa boğacak o karanlık tarih gelip çattı. 25 Mart 2009. Acı ve kapkara bir gün. Nereden bilebilirdi ki ömrünün son bulacağı yerin Mamak cezaevinin betonları kadar soğuk olacağını? Üşüyorum şiiriyle kendi hazin sonunu da dökmüştü mısralara adeta. 2009 yerel seçimlerine mütevazı bir tavırla hazırlanıyordu Yazıcıoğlu. Kendisinin de partisinin de imkanları sınırlıydı. O kalender yaşamı boyunca ilk kez bir mitinge helikopterle gitmeye karar vermişti. Fakat bu yolculuk onu ebediyete götürecekti.
Ben şu anda helikopterdeyim. Kahramanmaraş Çağlayan Cerit'te mitinge gidiyorum.
Hazineden yardım almadan siyaset yapan tek partiyiz. İlk defa helikopter kiralayarak miting yapıyoruz. Seçimlerde iddialıyız diyen Genel Başkan Yazıcıoğlu'nun da içinde bulunduğu helikopter, Kahramanmaraş'ın ardından yapılacak diğer miting için Yozgat'a geçiyordu. Fakat Göksun ilçesi kırsalında helikopter bilinmeyen bir sebepten şüpheli biçimde düştü. Karlı havanın hakim olduğu bölgede yapılan arama çalışmalarında Muhsin Yazıcıoğlu ve beraberindeki 5 kişinin cansız bedeni Keş Dağı civarında bulundu. O Hakk'a yürüdü. Hem de 25 yıl önce Mamak cezaevinin soğuk taşlarında tarif ettiği gibi üşüyerek. Öyle taht kurmuştu ki halkın gönlünde, vefatının ardından sağcısı solcusu, Türkü Kürdü, Alevisi Sünnisi tüm Türkiye yasa boğuldu. Cenaze törenine yaklaşık 700 bin kişi katıldı. Vefatının ardından Yazıcıoğlu'nun ismi Sivas başta olmak üzere Anadolu'nun birçok şehrinde cami, cadde, park, okul ve vakıflara verildi. Duruşu, cesareti, vatan sevgisi ve ülküsüne sadakatiyle bir Muhsin Yazıcıoğlu geçti dünyadan. Türk siyaset tarihinde silinmez bir iz bıraktı. Onun fani yaşamı sona erdi ama mücadelesi, davası başka Muhsinlere miras kaldı. Adına yakılan o meşhur türküde ifade edildiği gibi Muhsinler ölmez.
Yüzümüz gülmez, bu devran böyle sürmez. Muhsinler ölmez ölmez. Ardından vatan ağlar, kefensiz yatan ağlar. Muhsinler ölmez ölmez.